Katlı evim vardı, arabam vardı, işim vardı. Günde de sekiz yüz dolar para kazanıyordum ben. Bu adam geldi. Ben önce evimi satmak zorunda kaldım. Yuvam dağıldı. Bu adam geldikten sonra oldu her şey. Şimdi ben kiradayım. Oğlum kirada, kızım kirada. elli bin lira gibi bir para giriyor, altmış bin lira gibi. Ve bunun otuz beş bin lirası kiraya gidiyor üç ayrı yerde. üç trilyon doları eğer bu ülkenin bütünlüğü, insanların birliği için harcasalardı bu ülke şu anda bunları yaşamazdı ve on kat daha güçlü olurdu. Bu ülke hepimizin. Ben bir Türk olarak ne kadar hak sahibiysem bu ülkede, Kürt vatandaşım da dahil. Onun da hakları var. Eşitlik çerçevesinde, insan hakları çerçevesinde baktığımız zaman inanın bu ülkede hiç kavga olmayacaktır yani. Barış olacaktır. Emeklilere bu üç trilyonun yüzde onu ayrılsaydı, inanın şu anda emeklinin alacağı para elli bin liradan aşağı olmazdı. Cumhuriyetin nimetlerinden faydalanarak iktidara gelenler bu ülkeyi kötü yöneterek ülkenin paralarını dışarıya taşıdılar. Dağlara, taşlara mermi atarak ekonomiyi zayıflattılar. Yüz, daha düne kadar yüz yirmi sekiz milyar doların hesabını veremediler. kırk yılda üç trilyon dolar para harcadılar. Eğitim sistemimizi batırdılar. Sağlık sistemimizi çökerttiler. Memuru, işçiyi, tarladaki ırgat kardeşimi mağdur ettiler. Toprakları hormonlu yiyecek üretmek şartıyla üretim alanlarını açtılar. Kimi zehirlediler? Halkın genelini zehirlediler. Yani ülkenin düştüğü durum bu azizim.
Açıkçası şu anda insanların büyük bir çoğunluğunun yaşadığı ama emeklilerin daha çok yaşadığı bu geçim sıkıntısı problemini yaşamıyorduk. Geçen zaman içinde hükümet politikaları gereği her zaman için emeklilere verilen zam oranı piyasaya gelen zam oranının çok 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 gerisinde kaldığı için aradaki fark da her yıl biraz daha fakirleştik. Gerçekten nefes almamız zorlaştı. İşin en kötü tarafı da çalışanların, emekçilerin bir gururu, bir onuru vardı. Biz bu gurur ve onurla yaşarken, kendi yağımızla kavrulup da başkalarına da, çoluğumuza, çocuğumuza da el uzatırken, çoluk çocuğumuza el açacak duruma geldik ama gurur nedeniyle kendimize yakıştıramadığımız için sefillik yaşıyoruz ve çoluk çocuğumuzdan da bir şey isteyemiyoruz. İsteyebilmemiz mümkün değil. Nereye kadar yaşarız? Gerçekten dışarıya yansıtılmayan, yine dediğim gibi o utanma belası dışarıya yansıtılmayan bir sefalet, işler acısı bir emeklinin durumu var. Bunu insanların şu anda e, görmüyor olmaları bu gerçeği değiştirmiyor. Ne yazık ki böyle bir kötü durum yaşanıyor.
Ülkemizde üretim maalesef alabildiğince düşmüş durumda. Temel sanayi kesimleri yabancılara satılmış durumda. Ee, tarımsal üretim dibe vurmuş durumda. Bir de üstelik üretimin bölüşülmesi çok adaletsiz. Bunun sonucunda emekçiler ve özellikle de emekliler dibe vurmuş durumda. Öyle ki yetkililerin açıkladığı üzere zekat verilecek duruma düşmüş durumda. Emeğimizin hakkını almak için mücadele ediyoruz.
Aynı zamanda demokrasi mücadelesi de veriyoruz. Çünkü demokrasi olmazsa adalet olmaz. Demokrasi olmazsa hak arama yolları kapanır. Dolayısıyla ekmeğimiz küçülür. Emek ve demokrasi mücadelesi vermek zorundayız. Bize yaşamamız gereken hayat şartlarının üçte birini veriyorlar. Bu şartlarda tabii ki durumumuz hiç de iyi değil. Bizleri mücadele ve dayanışma yaşatacak.
Benim babam emekli olduğunda şu anda oturduğu evi almıştı. Ben emekli olduğumda torunuma bir oyuncak araba bile alamadım. Benim evime bir kilo et bile girmiyor. Kendi saraylarda oturuyor. Çok güzel meyveler yiyor. Çok güzel yemekler yiyor. Kendi özel doktorları var, muayene oluyor. Biz bugün emekliler gidip bir hastanede muayene bile olamıyoruz. Bir tahlil bile yaptıramıyoruz. Emeklilerden kesiyor kesiyor. Kendi yiyor maalesef. Ama biz torunlarımıza bile bir harçlık veremiyoruz. Bayram geliyor. Bakın önümüzde Ramazan var. Ramazan bayramı geliyor. Ben düşünüyorum. Benim üç tane torunum var. Acaba geldikleri zaman ne yapabileceğim ben torunlarıma? Bir, bir et alıp köfte yapamıyorum. on dört milyon maaş alıyorum. Benim evim on, on milyon kira ödüyorum. Ben bununla ne yapmam bekliyor? Biz ondan daha çok ekonomistiz. Biz üç kuruşun nasıl yan yana getirebiliriz? Nerede ucuz alışveriş varsa biz oralara gidiyoruz. Günde dört beş tane market geziyoruz. iki üç tane pazar geziyoruz. Acaba nerede ucuz bir şeyler vardı alabiliriz, hayatımızı sürdürebiliriz diye düşünüyoruz. Yoksa biz yani ölüme mahkumuz.
Savaşın kazananı bugüne kadar olmadı. Hep kaybeden bizler olduk. Emekliler oldu, emekçiler oldu, halklar oldu. Halkların, yoksul halkların çocukları oldu. Savaş baronları, silah tüccarları da para kazandı. üç milyar doların sadece ve sadece yüzde biri dahi emeklilere payına düşmüş olsaydı şu an aldığımız maaşlar ve yaşam standartımız bunun kat be kat daha fazlası olurdu. Bütçe oluşumları emekçilerin vergilerinden yapılır ama dağıtımı ise hükümetlerin kendi niyetleriyle bağlı olarak yapılır. Bütçelerimize bize ayrılan pay yerine savaşa ayrılıyor. Kendi yandaşlarındaki lerini zenginleştirmek için ayrılıyor. Bu anlamda biz fakirleşirken onlar zenginliyorlar. Yandaşların zenginlikleri artsın diye de halkların üzerine bizim cebimizden çıkan paralarla bombalar atıyorlar. Ama bizim demokrasinin anladığımız ile bizi yönetenlerin, yani sarayın demokrasiden anladığı kavramların birbirinden farklı olduğu görülüyor. Gerçek barış bir tarafları haklarını yok ederek, sorgusuz sualsiz hapislere tıkayarak, gözaltına alarak sağlanmaz. Halkın seçtiklerini kayyum atarak olmaz. Halk seçimi demokratik demokrasinin bir aracı olarak görüyorsa bunun bir kesimin elinden alınması bu demokrasinin onlar için uygulanmadığı anlamına gelir. Umarım demokrasi mücadelesi verenler demokrasinin bu ülkede yaşam bulması noktasında başarılı olurlar.